Yuji Gaming. İskoçyalı Yuji Gaming. İskoç Yuji Gaming, tamam. Tamam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, İskoç Gaming'in yeni bir İskoç Yuji, İskoç Yuji'nin yeni bir, evet. Ben Yusuf. Ee, bugün sizlerle War Thunder, War Thunder oynayacağız. War Thunder. Aa, telaffuz etti. Aman tanrım. Bundan önceki video çekme denemelerimizde kimisinde ses ses kaydetmemiş. Kimisinde <laughs> hayvan gibi F P S düşüşü olmuş. Ve kimisinde de Yusuf Ömer olmamıştı. Ben onları kamera arkası olarak, noobluğumuz olarak birleştirip yollayayım mı lan? Y-, noobluğumuzu birleştir şey, noobluğumuzu yollayayım mı YouTube'a? <laughs> O kadar da değil aynen kanka. <laughs> Evet, e, şimdi seriye baş, yeni bir seriye başladık. Ben başladım. War Thunder serimize başladık. İlk bölümümüze. E, şimdi ben biraz kastım. Yani kastım derken yani biraz oynadım. Video çekmeye çalışırken bayağı bir oynamışım farkında olmadan. Şimdi işte şu uçağı açtım. Şimdi bir savaşalım. Önce bunlarla başlayacağım. Kanka sen oyunu hiç oynadın mı? He. Hayatında hiç görmedin mi anasını satayım? Gördük ya lan nette. Evet. Iıı, nette gördük abisi. Yalancı. Bu çocuğu taşlayın, yalan söylüyor. Abone olun oğlum. <laughs> Manyak mısın? Kanalda ben de varım bundan sonra. O yüzden beni de etkiler. Böyle sözler söyleme Yusuf Ömerciğim, tamam mı? Bak. Ya yürü git. O bir kere M C P'deydi. Gel M C'ye. Gel internet şey bilgisayara. Göstereyim o zaman sana. Hızlı yapı kapışmasını. Tamam abisi gel. Uaa, şu an izleyiciler görüyor, manyak bir şekilde sürüyorum. Takları, taklalar atıyorum oğlum, böyle etrafımda dönüyorum falan. Acayip şeyler yapıyorum. Ve büyük ihtimalle çakılacağım birazdan. Kafasına in. Patlamadı pezevenk. Yarım saat sonra patlama efekti geliyor ya. Çok kötü internetim. Bam. Aa, bam bam bam. İki tane daha patlattık. Çok iyi oynuyorum şu anda var ya. Yalnız benim bombardıman uçağım yok.
Patates. Aha. Aha. Aha sıçtık. Yemin ediyorum sıçtık. Oğlum motoru yaktılar. Az sikeyim. Kuyruk kontrolü sıfır. Düşüyoruz amına. Ve kafalama. İbretlik duruş. Sana ah be. Ulan fotoğraf çekecektim ya. İbretlik duruş kanka. İbretlik duruş. Dimdik böyle çakıldım. <laughs> Böyle dimdik bir de var ya, tam doksan. Aynen kardeşim. Oo yak bir. Şimdi bak, şimdi izleyeceğiniz beni. Ta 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 tak. Oo makinalısı var. Aman bu dedim, makinalı var. Ta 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 ta. Makinalısı var lan. Hem de hiç var ya şey yapmadım. Yükseltme falan da yapmadım. Direkt makinalıyla geldi. Oo amanın çok fena vuruyor. Abi çok fena vuruyor. Aa ben direkt bundan sonra S S B C'de oynuyorum. Full S S B C'deyim. Patates. Anneni keseyim, düşeceğim. Patato. Yusuf Ömer'in deyimiyle. Yusuf Ömer sen ne yapıyorsun şu anda? Kafalama gidiyor adam. Adam kafalama gidiyor. Amına soktum. Abi adam sürekli dönüyor ya. Şöyle bir düz gitse var ya, kafala, kafasına ineceğim. Aha düz gidiyor. Aha düz gidiyor. Kafasına tükürdüm. Topun mermisi bitti ya. Az silah tutukluk yapacak şimdi. Hadi lan! Tutturamıyorum hiç ya. Hayır oğlum, ben adamın peşindeyim şu anda da. Aha sucuk verecekler bana şimdi, kaç. Aha kazanıyormuşuz lan. Biraz daha gayret diyor adam. Ben gidiyorum ya. Bir adamın peşinde koşamayacağım hiç. Ben giderim kara birimlerime dalarım. Aha topun mermisi tükenmiş ya. Şşş. Şşş. Sağ sol yapma bana. Bak şimdi bak. Uçakla yanlama keyif. Uçakla yanlıyorum ya. As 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 as. Ne oluyor lan? Düşüyoruz oğlum. Bana sucuk verecekler şimdi. Abi çok kasıyor be. Abi abi oha. Yuh. Yarım saat sonra te- tepki veriyor mouse. Yemin ediyorum çakılacağım şimdi. Abi acayip kasıyor. Hayvan gibi kasıyor şu anda var. Aha sucuk verdiler bana. Ama ölmedim. Patlamadım. O amına amına. Yok lan, kara birimleri vuruyormuşlar. Ben de diyorum peşimde uçak var herhalde. Abi yuh be, ağaca girdim be. Ağaca girdim sana yemin ediyorum. Ağaca girdim. Ben girdim ağaca. Ben ben böyle zınk diye girdim. Abi yuh ya, ayı gibi ağaca girdim ya. Çam ağacına girdim abi, yok böyle bir şey ya. Efendim.
Kaç dakika oldu? Evet. Tek el oğlum. Şimdi ben bitireceğim oyunu birazdan. Zaten bir uçağım kaldı. Bu şimdi bu uçak var. Şu an kullandığım uçak var. Bir de bir tane daha var. Sonra oyun bitiyor zaten. Abi zaten oyun bitmiş lan, kazanıyoruz. De, daha bitmedi de bitiyor yani. Çabuk bitiyor ya oyun. Seviyorum o yüzden. Upload'ı kolay oluyor. Sen kendi videolarını videolarını mı izliyorsun şu anda? Senin sesini duydum lan. Nelere? He. Oha yenmişiz lan. yedi tane şeyleri kalmış. yedi tane tankları kalmış. Patates ediyoruz adamlar. Bam bam. Ta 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 ta. Abi füzelerden önce indim aşağıya. <laughs> Beynimi sikeyim. Füzelerle yarışa gireceğim bir dahaki videoda. Ha, füze demişim lan, bombalarla. Sen bir sikim yapma zaten. Ay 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 ay. Ay kafama geliyorlar. Amına koyayım, kafama geliyorlar. Adamların birimlerini öldürüyorum diye kafama kafama geliyor pezevenkler. Aa bak kafama kafama sıçıyorlar. Kafama kafama sıçıyorlar. Ay kafama sıçayım. Amına koyayım ya. Ve son uçağım kanka. Kaç dakika olmuş lan? Of olmuş. Ee, şimdi bunda da çok ibretlik bir duruş yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Şimdi zaten kazanmışız. Çok az bir şey kalmış. Hadi kafanı tükürdürtme. Şimdi bombalarla yarışa gireceğiz, evet. Yusuf Ömer bombayla yarışa gireceğim. Oyun açılırsa. Ha, evet. Bombaları saldım. Şimdi aşağı kafalama iniyorum. Bombalardan önce ineceğim. Bombaları geçme şov. Bombalar nerede? Takla atıyorum. Taklaya geldim. Bak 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 bak. Uuu, come on. Şimdi kafalama duruş. Ay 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 ay, olmaz. Olmaz olmaz. Şimdi kafa. Kafalama. Oho, oh, sana bir fotoğraf atacağım. Abi <laughs> görmen lazım. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bizden bu kadar. E, bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız, beğendiyseniz beğen, like atın, yorum atın, bir şey yapın. Beğendiğinizi bize belirleyin. Evet Yusuf Ömer, söyleyeceğim bir şey var mı? Hadi lan. Oğlum hadi.
iki, bir. Elma.